Merhabalar. Bugün sizlere kaplan hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Kaplan, kedigiller familyasından etçil bir memeli hayvan türü ve büyük kediler ailesinin 4 üyesinden biridir. Turuncu kahverengi renge sahip kürkünün üzerindeki koyu dikey çizgileriyle kolayca tanınabilir. 20. yüzyılın başlarından bu yana kaplan popülasyonları en az %93'ünü kaybetmiştir. Bugünün kaplan menzili Sibirya ılıman ormanlarından Hint Yarımadası ve Sumatra'daki subtropikal ve tropikal ormanlara kadar uzanır. Kaplan 1986'dan beri IUCN Kırmızı Listesi'nde nesli tehlikedeki türler olarak listelenmektedir. Kaplan nüfusunun azalmasının başlıca nedenleri arasında yaşam alanlarının yok olması ve kaçak avlanma yer alır. Antik mitoloji ve folklorda belirgin bir şekilde yer alan kaplan, modern filmlerde ve edebiyatta tasvir edilmeye devam etmektedir. Bazı spor takımları için maskot olarak kullanılırken birçok bayrak ve armada yer almaktadır. Kaplan, Hindistan, Bangladeş, Malezya ve Güney Kore'nin ulusal hayvanıdır. Erişkin bir erkek kaplan ortalama 200 ile 350 kilogram, dişiler ise 120-180 kilogram ağırlığındadır. Erkek ortalama 2,6 metre 3,3 metre arası, dişiler ise 2,3 ve 2,75 metre boylarındadır. Birçok kaplanın çizgilerinin renkleri kahverengiden saf siyaha kadar değişir. Buna rağmen beyaz kaplanlar daha az belirgin olan çizgilere sahiptir. Bu çizgilerin düzeni ve kaşları aynı parmak izi gibi eşsizdir. Diğer tüm kediler gibi sivri tırnaklara sahiptirler ve tırnaklarını içeri çekebilirler. Kaplanın son derece güçlü çenesi ve sivri dişleri onu süper bir avcı yapar. Kaplanlar genellikle gece avlanırlar. Diğer kediler gibi avlarını pusuya yatarak yakalarlar. Çok iyi yüzücü olan kaplanların avlarını yüzerken öldürdükleri bilinmektedir. Vahşi doğada kaplanlar 5 metre kadar yükseğe ve 9-10 metre kadar uzağa zıplayabilirler. Kaplanlar mümkün olduğunca sambar, gaur ve manda gibi iri hayvanları tercih ederler. Öldürdüğü avını gizli bir yere götürerek bununla günlerce idare eder. Kaplanlar menzillerindeki en üst yırtıcılardır. Dişi bir kaplanın 20 kilometre kare civarındaki bir bölgesi varken erkek kaplanların bölgesi 60-100 kilometre kare arasındadır. Dişi sadece birkaç gün boyunca kızgın haldedir ve bu süre içinde birçok kez çiftleşme gerçekleşir. Etrafta gezinen diğer erkekler dişiyi tekrar çiftleşebilir hale getirmek için yavrularını öldürürler. Yavrular 2-2,5 seneye kadar annelerinin yanından ayrılmazlar. Cinsel erişkinliğe 3-4 yaşında erişirler. Kaplanlar esaret altında iyi ürerler. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.